Jüpiter'le Neptün'ün çarpıştığı gece öğüt verdim sessizce kendime. Tenimde kederli kelimeler saklıdır muhtemelen. Yamanmaz derimde açılan kurşun deliklerinden kanlı dudaklarıma tutkulu yeminler serptiler. Kafam duman duman kavak yerleri. Yerlerde esen dumanlı kavak ağaçları. Hiçbir su temizleyemedi kirli bedenimi. Yosunlu, dikenli ellerimle ruhlarına doğru fırlattım çalıntı kalbimi. Biliyorum, hiç inanmadılar, inanamadılar. Ürkek bir kuş gibi korkup kaçtılar avuçlarımdan. Öyle çaresizce koyamadım koyu tadın adını. Uyandığımda çocukluğum yoktu ortalıkta. Çocukluğuma gidemezdim artık. Zira ayaklarım tanımlayamıyordu beni. Jüpiter'le Neptün'ün çarpıştığı gece gözyaşlarımla doldu ayın kraterleri. Kederli kelimelerimle yormamalı evreni. Uzun süredir misafirim artık. Şahsıma dönmeliyim. Beni damarlarınızdaki kana alın dedim onlara. Beni kabuslarınızdaki dikenli tellere takın. Ben bir kuzguna verdim kalbimi. Ruhumu geçirdim günah iğnesinin deliğinden. Ellerimi ellerinize dikerken ağlatmayın beni. Kederli kelimelerimle yormamalı evreni. Zira hürriyetim kabullenmiyor sendelememi. Kararlı ve mahzundular. Bir parmağın tetiği çekmesi gibi. Celladı aratmayan lal umutlarıyla biliyorum. Hiç inanmadılar. İnanamadılar.
Kafam duman duman kavak yelleri. Yerlerde esen dumanlı kavak ağaçları. Senfonik duygularıma ölü toprağı serperken esrarengiz ve yorgundular.